Biliyorsunuz bir on-chain ile ilgili kısa bir seriye başlamıştık. Bu serinin devamı niteliğinde olan 4 veriden daha bahsedeceğim. Bunlar artık CDD verilerinin ardından biraz daha Bitcoin giriş ve çıkışları üzerine olacak. İlk verimiz türev borsaları olan Bitcoin girişlerinden bahsedeceğiz. Türev borsaları olan Bitcoin girişleri ne anlam ifade etmektedir? Türev borsaları olan Bitcoin girişleri iki yönlü bir veridir. Yani hem long hem short yönlü kullanılabilir. Genellikle türev borsaları girişler olduktan sonrasında çoğunlukla hacim artışı gelir. Hacimin artışının ardından ise sert hareketler görülebilir. Son dönemde özellikle verilerden de incelediğiniz gibi yüksek aktarımlar geldiği dönemlerde türev borsalara genellikle yükseliş yönlü tepkiler vermiştir. Bakın şu noktada mesela ne olmuş? Burada Bitcoin 19.000 civarındayken 19.182 bölgesine doğru çıkmış. Yine şu bölgede bakıyoruz 18.900 civarındayken buradan başlayan bir hareket en son 19.586'ya kadar vurmuş. Yine belirli dönemlerde yani buradaki borsalara girişlerle birlikte tepkilerin geldiğini görüyoruz. Bunları kısa zaman dilimlerinde bakabilir, saatlik belirtilen zaman dilimleri veya yine aynı zamanda şöyle geniş çerçeveden bakıldığında günlük bazda da değerlendirebiliyoruz. Yani o zaman ne diyoruz? Türev borsalara Bitcoin girişi geldiği takdirde iki yönlü bir veridir. Mevcut trendle de birlikte takip edilmesi uygundur. Her iki yöne de tepki gelebilir. Hacim artacaktır. Sert hareketler gelebilir. Stopsuz işlem yapılmaması gerekmektedir. İkinci verimiz nedir? İkinci verimiz ise spot borsalara giren Bitcoin'lerdir. Spot borsalara Bitcoin girişi geldiğinde genellikle satış gelmesi beklenir. Burada da zaten incelediğiniz üzere bakın şu bölgede Bitcoin aktarımı olmuş. Yaklaşık olarak 960 Bitcoin girişi ve ardından bir düşüş. Şu bölgede yine yaklaşık olarak 1000 küsür tane Bitcoin girmiş ve bununla birlikte bir düzeltme hareketi gelmiş. Tamamı muhtemelen satışa konmamış. Bakıyorsunuz bu bölgede 3500 Bitcoin aktarım var. Bu aktarımı hatırlıyorum. Sonrasında yeniden borsalardan çıkış olmuştu. Fakat buna rağmen bir düşüş söz konusu. Bakıyorsunuz bu bölgede gelen bir Bitcoin aktarımı sonrası spot'a yine bir düşüş devam etmiş. Yani özellikle spot borsalara giren Bitcoin'ler olduğunda eğer ki bir çıkış yaşanmazsa çoğunlukla satışla karşılanıyor ve fiyatı baskıladığını görebiliyoruz. Tabii ki bu fiyat baskılama hemen Bitcoin aktarımı gerçekleştiği gibi satışla da sonuçlanabilir. Yine aynı zamanda değerlendirildiğinde direnç noktalarından da satış gelme olasılığı yüksektir. Yine hem kısa zaman dilimlerinde hem uzun zaman dilimlerinde değerlendirilebilir. Bakın günlükte de değerlendirdiğimizde burada yine aynı şekilde 106 Bitcoin'den sonra bir satış aktarım söz konusu. Yine bakın burada 125 bin Bitcoin sonrasında yine bir satış söz konusu. Yine bakın burada 88 bin Bitcoin sonrasında yine bir satış söz konusu. Tabii kısa zaman dilimlerinde değerlendirdiğimiz zaman ne görüyoruz? Evet, buradaki Bitcoin dilimlerinin daha düşük olduğu 3000, 5000, 1000 veya daha altı olduğunu görebiliyoruz. Fakat Biraz daha uzun zaman dilimlerine günlükte baktığımızda Bitcoin miktarı artacağı için ister istemez veriler de daha yüksek olacaktır. Genel olarak spot borsalara aktarılan Bitcoin'lerde 800 ve altı çok baz alınacak bir durum veya bir söz konusu durum değildir. Çünkü genellikle bu tip aktarımlar gelir ama daha üzeri Bitcoin aktarımı geldiği takdirde satış beklentisi doğurabilir. Peki Bitcoin girişleri bu şekildeydi. Yani spot ve türev borsaları olmak üzere iki tane Bitcoin girişimiz vardı. Peki bunun dışında söz konusu durum nedir? Bunun dışında yine aynı şekilde Bitcoin çıkışlarıdır. Eğer ki spot borsalardan bir Bitcoin çıkışı gelirse genellikle spot borsalardan gelen Bitcoin çıkışları sonrasında yükseliş yönlü bir ivme alma olasılığı yüksektir. Yine günlük açıdan değerlendirdiğimizde, biraz daha geniş açıdan baktığımızda da benzer şekilde Bitcoin çıkışları sonrasında bir akümülasyon söz konusu oluyor veya çıkışlar sonrasında yeniden bir yükseliş dalgasının geldiği görülebiliyor. Tabii ki veri birbiriyle eşlenmesi gerekmektedir. Aynı zamanda girişi yapılan, yani Bitcoin'in spot tarafa girişi yapılan bir Bitcoin'in çıkışı da olabilir. Öyle durumlarda ise buralarda görüldüğü gibi bir yükseliş gelmesi söz konusu değil. Daha çok akümülasyon dediğimiz yatay hareketleri görme ihtimalimiz daha yüksektir. Yine aynı zamanda çıkışlar noktasında türev borsalardan çıkışlar da önemlidir. Türev borsalardan çıkışların ardından genellikle hacimde düşme söz konusu olur ve biraz daha piyasada Bitcoin'in ufak hareketlerle, küçük hareketlerle ilerlemeye başladığını görebiliriz. Yani 4 kalemde incelediğimizde türev borsalara Bitcoin girerse hacim artar, sert hareketler gelir ve iki yönlüdür. Spot borsalara Bitcoin girişi olursa satış yönlüdür çoğunlukla ve satışla birlikte fiyatın düşme olasılığı artar tabii ki verinin gücüne göre. Yine aynı zamanda diğer tarafta spot'tan Bitcoin çıkışı olursa genellikle bir olumlu yaklaşımdır ve sonrasında bir yükseliş hareketi beklenebilir. Yine aynı zamanda türev borsalardan da bir çıkış söz konusu olursa hacmin düşeceğini, hacmin düşmesiyle birlikte de biraz daha piyasanın sığ hale gelebileceğini söyleyebiliriz. Genel itibariyle Bitcoin aktarımları ve Bitcoin çıkışları da bu şekilde yorumlanabilmektedir. Herkese iyi seyirler diliyorum, iyi akşamlar dilerim.